Merhaba arkadaşlar. Şimdi Patek'te karanlık odada neler yaşayacağız hep beraber göreceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Birazdan şöyle, hatta şöyle yapalım. 11 milyon 695 bin 531 lot satılmış bugün. 1.2 milyarlık bir işlem hacmi var. Anlık olarak izleyeceğiz. Bu arada saat 18.30'da canlı olarak Artemis Halı'yı yayınlayacağız. Ona da hepinizi bekliyoruz. Evet, şimdi şunu göstereyim. Limak arkadaşlar tavana bu şekilde girdi. 86 milyon 549 binle girdi. Patek'i göstereyim karanlık odaya. Bakın Patek de böyle girdi karanlık odaya. 4 milyon 820 bin 585 ile girdi. Şimdi asıl konu bakalım karanlık odada neler yaşayacağız. Şimdi bir de bor şekere bakalım. Bu arada karanlık oda 18.05'te başlıyor arkadaşlar. Şimdi ona göstereceğim size. Bor şekere de bir bakalım. Bor şekerde de bugün 47 milyon 429 bin lot satılmış. Şimdi bir dakikamız kaldı. Tam tamına 50 saniye falan var. Hemen şöyle Patek'i bakın karanlık odada neler yaşayacağız hemen göreceğiz. Bakın 11 milyon 695 bin lot satılmış. 1.2 milyarlık işlem hacmi var. Derinliğe bir bakalım. Derinliğe mi baksak? Bir dakika. Eşleşme 5.3 milyon, yani şu alan, bakın çiziyorum. Burası şu anda tavanda bekleyen lot sayısı. 5.3 milyon tavanda bekleyen lot var. 3790 109 bin lot da eşleşen, yani satılan lot gösteriyor size burası. Pardon arkadaşlar, bu değil. 3925 lotta satılan lot. Bakın derinliğe geleceğim şimdi tekrardan. Şöyle bakacağız şimdi burada. Evet, şimdi açılacak. Evet, açıldı arkadaşlar. 4 milyon 751 bin şu anda tavanda bekleyen lot var. Detayına baktığımızda 3950 lot satılmış olarak gözüküyor. Evet, geldi. Şimdi devam edelim. 4 milyon 751 bin lot var. Öyle karanlık odada beklediğimiz bir konu olmadı aslında. Bir de Limak'a bakalım. Limak'ta da 85 milyon 172 bin vardı. Ne kadar peki daha önce girdik karanlık odaya? 86 milyon 500'de girmiştik. Şu anda da 85 milyon 172 binle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi 18.06 şu an. Ben size öğretmeye de çalışıyorum burada. 18.09'da da işlemler olmaya başlayacak. 18.10'da da bitecek. Şimdi bor şekere de göstereyim ben size. Bor şekerde de 446 bin alış, 2.8 milyonda satış var. Bugün 47 milyon 551 bin lot satılmış. Karanlık odada da 122 bin lot satılmış. Bakın şurası karanlık odada satılan lotu gösteriyor. 122 binde lot satılmış arkadaşlar. Şimdi 09'da işlemler olacak. Onlara bir bakacağız. Evet, işlemler gelmeye başladı. Bakın 8 lotlar, 4 lotlar. Bir problem var mı? Bir şöyle yüklü bir satış var mı diye bakacağız. 4.8 milyon şu anda. Tavanda bekleyen lot var. 10 kademeye kadar 5.3 milyon lot var. İşlemler gelmeye başladı. Dünkü verilere istinaden karanlık odayı bir çekelim dedik. Bir de bir şey değişecek mi ona bakalım dedik. Şu anda karanlık odada devam ediyor arkadaşlar işlemler. Birazdan bitecek. 5.4.8 milyon. Satan tarafta hala 8 lotları 7 lotlar görünüyor. Şimdi yaklaşık bir 10 saniye falan kaldı. 18.09'dayız. 10 geçe bitecek. Çok da bir şey değişmedi arkadaşlar. Bir dedim acaba yüksek meblağlar son dakikada dün satıldığı için burada da olacak mı diye düşündüm. 4.6 milyona şey indi. Evet, bitti arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Şu anda borsamız kapandı. Limak'ı da göstereyim. 82 milyonla kapandı. Limak'ta 85-86 milyonla girmiştik. 82.8 milyonla kapattı. 1 milyon 997 bin lot satılmış bugün. Patek'te de durumlar 4.6 milyonla tavanda emirle kapattı. Yarın ola hayrola diyoruz. Yarın TŞ'de tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.